Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız kısa günün hikayesine hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi özellikle Türkiye ve Türk dünyasını ilgilendiren dünyadaki gelişmeler hakkında, haber akışı hakkında sizlerle bir sohbet yapacağız yine kısa günün hikayesinde ve programın son kısmında da her zaman olduğu gibi Türk dünyasından çok sempatik bir kliple, bir kültür klibiyle size veda edeceğiz. Programın son bölümünü özellikle kaçırmamanız için ben bu hatırlatmayı yapıyorum. Efendim, bugünkü gündemimizde dünyadaki son günlerde yaşanan şok gelişmelerinden bahsedeceğiz. Gerçekten çok ilginç de, olaylar arka arkaya geliyor. Haber akışı yeniden hızlandı bugünlerde. İşte ilk önce İngiltere'de Başbakan Boris Johnson'ın istifasına varan bir süreç izledik hep birlikte. Sonra Japonya'dan bir şok suikast haberi geldi. İşte bunlar hani buraya kadar olsa belki tesadüfle değerlendirebileceğimiz bu hususlara şimdi de yepyeni bir haber. Amerika Birleşik Devletleri'nde Başkan Joe Biden'ın oğluyla ilgili işte pedofili ve bir takım ilginç iddialar diyelim. Yani bir takım böyle bir siyasetçi yakını için hiç de hani hayır sonuçlar vermeyecek bir takım iddialar basına yansıdı, Amerikan basını üzerinden. Yani görüyorsunuz dünya adeta yangın yeri. E, bu olaylar yeni dünya düzeninin ayak sesleri mi yoksa yeni bir dünya savaşının maazallah ayak sesleri mi? Bunları analiz etmeye çalışacağız sizlerle birlikte. E, ayrıntılara geçmeden önce e, yüreği Türk dünyasıyla birlikte atan, Atatürk milliyetçiliği e, ile atan herkesi e, kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Ve eğer şimdi hazırsanız kısa günün hikayesine başlayalım efendim. Efendim programlarımız sırasında zaman zaman dile getirdiğimiz bir görüş var. Ee, tarihin akışının hızlandığı bir çağda yaşıyoruz diye e, ifade ediyoruz bu görüşümüzü. E, hakikaten de sosyal medya, e, ulaşım ve iletişim teknolojisindeki e, inanılmaz gelişmeler, e, borsalar, e, işte sanal paralar, grift ekonomik ilişkiler derken e, dünyanın bir ucundaki e, herhangi bir olayın saniyeler içerisinde hepimizi etkilediği bir e, çağın iç, e, içinde yaşıyoruz. Hani küresel köy falan diyor bazıları dünya için. Hakikaten de böyle bir dönem e, içindeyiz. Önceki yüzyıllarda belki birkaç yıl içinde olup bitecek tarihsel gelişmelerin de bazen haftalar, bazen günler içerisinde olup bittiğini şaşkın gözlerle izleyebiliyoruz. Biz de algılamakta da zaman zaman zorluklar oluşuyor tabii. Ben onun için de diyorum ki tarihin akışı hızlandı diyorum. İşte yine hızlandırılmış bir dönemin içinde ne sürükleniyoruz şu günlerde. Dünyada şok gelişmeler var. Adeta bir girdap gibi hepimizi içine çekiyor bu gelişmeler. Yılın ilk aylarında biliyorsunuz patlayan Rusya-Ukrayna savaşı dünyayı yepyeni bir gerilim ikliminin içine çekti ve işte son dönemlerde, son birkaç sene içerisinde hızını gittikçe arttıran ve bir dönemin yüzyıllar bin beş yüz sene önce yaşanmış kavimler göçünü andıran göç dalgaları, işte kırılan ekonomik zincirler, üretim zincirleri nedeniyle patlayan işte küresel enflasyon dalgası birçok ülkede hükümetleri ve rejimleri kökünden sarsıyor. Özellikle Lübnan ve Sri Lanka gibi küçük ülkelerde başlayan siyasal sarsıntıların dünyaya yön veren küresel güçlere de sıçradığını görüyoruz değerli izleyiciler. Önce İngiltere'de başladı. Boris Johnson'ı, Başbakan Boris Johnson'ı istifaya sürükleyen bir süreç gördük hep birlikte. Ee, hani dünyanın pek çok ülkesinde böyle bir şey görmezsiniz ama İngiltere'de oldu. Biraz da demokratik gelenekten kaynaklanıyor tabii. Aynı hükümetin altmışa yakın bakanı, bakan yardımcısı ve e, siyasi bürokratı. Aynı hükümet derken bir koalisyondan bahsetmiyoruz. Yani tek parti hükümeti. Bir iki gün içinde patır patır e, sanki anlaşmışlar gibi istifa ettiler ve Boris Johnson'ı da e, koltuğuna veda etmek zorunda bıraktılar. E, orada neler oluyor tam işte onu anlamaya çalışırken buna paralel olarak Japonya'da e, gündemi çok sarsan Uzak Doğu'da bir suikast e, haberi e, dinledik. Eski Başbakan Abe biliyorsunuz e, her ne kadar görevde değilse de e, çok etkili bir siyasetçi e, aslında Japonya'da çok önemli bir siyasi figür. E, Çin tehlikesi nedeniyle Japonya'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma e, silahlanma yasağının kalkmasını gerektiğini savunan bir e, siyasetçiydi. Bu çok önemli. E, tabii Çin tehlikesi sadece Japonya'yı değil Amerika'yı da ilgilendiriyor. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri ile istişareli olarak o İkinci Dünya Savaşı'ndaki da, e, yenilgiyle ayrılan Japonya'nın tekrar silahlanmasını sağlayıp e, işte Çin üzerindeki ve hatta Rusya üzerindeki baskıyı arttırmayı planlıyordu e, Amerika'daki bir takım güçler. Yine A B D bu fikri Japonya'da savunan bir isimdi. E, Abe e, dededen beri e, siyasetin içinde olan e, ve Japon e, halkının aşina olduğu bir siyaset adamı, böyle bir aileye mensup ve e, ayrıca e, Güney Kore e, ve Japonya'nın en güçlü Hristiyan e, cemaati olan Moon tarikatıyla da çok güçlü ilişkileri olan bir siyasetçi idi. Yani vefat etmeden önce. Abe suikastı her ne kadar böyle bireysel bir kişinin böyle işte yaptığı böyle bir e, eylemmiş gibi e, ilk anda anlaşılıyor olsa da sonraki gelişmeleri takip ettiğimizde işin arka planında böyle bir Moon tarikatı bağlantısı üfleniyor. E, yani şöyle bir şey deniyor. E, cinayeti işleyen e, kırk bir yaşındaki şahsın annesi Moon tarikatının üyesi ve bu tarikata çok büyük miktarlarda ekonomik bağışlarda bulunduğu için ailenin bütçesi sarsılmış. E, bu sebepten dolayı bu tarikata karşı bir kin besliyormuş. E işte Abe de bu tarikatı çok destekleyen bir isim olduğu için e, hıncını ondan çıkartmış, intikamını ondan almış gibi bir e, senaryo e, konuşuluyor. Hani ne kadar doğrudur, ne kadar değildir bilmiyorum. Bana biraz ilginç geldi. E, sonuçları bakımından e, Japonya'nın müttefiki olan e, Amerika'nın silahlanmasının, hani Amerika'yla e, ortak e, silahlanmanın önünü açar mı bu? Bilmiyoruz, göreceğiz. Yani bu süreç işte A B'nin e, savunduğu fikri e, e, Japonya'nın tekrar silahlanması tezinin önünü açar mı? E, böyle bir şey de var. Yani böyle bir konuda konuşuluyor. Bu suikastın arka planında bu işin önünü açmak için yapıldı e, diyenler e, var. E, böyle bir e, e, görüş e, söyle, e, fısıldanıyor, öyle diyelim. E, İngiltere ve Japonya'dan sonra son olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde de Joe Biden'ın e, koltuğunun sallanmasına sebep olan büyük bir skandal patladı. Oğlu Hunter Biden'ın telefonunda, işte şimdi söylemek de çok hoş değil ama işte küçük kız çocuklarıyla uygunsuz diyelim fotoğraflar ve e, bir takım işte uyuşturucu vesaire bağlantılarıyla olduğu değerlendirilen bir takım e, belgeler, işte para transferleriyle ilişkin bir takım e, sarsıcı belgeler diyelim, e, bir anda ortalığa, ortalığa saçılıverdi. Yani ya ne oldu da bugün? Yani niye şimdi İngiltere'de böyle, Japonya'da böyle, işte dünyada her şey sarsılıyor. Daha hiçbirisi sindirilememişken şimdi de Amerika'da böyle bir şey. Yani üç ayrı kıta, Avrupa kıtasında İngiltere, Amerika kıtasında Amerika Birleşik Devletleri ve Uzak Doğu'da, Asya'da Japonya. Üçü de müttefik bunların. Yani müttefik üç ülkenin e, ve üç büyük ülke, küçük ülkeler de değil, ekonomik bakımından, siyasal bakımdan büyük ülkeler, nüfus bakımından e, ve bu ülkelerde sarsıcı gelişmeler neyin işareti? Şimdi bu konuda taban tabana zıt iki tane görüş var değerli izleyiciler. Bunlardan birincisi küresel güçlerin e, eline geçmiş olan bu üç ülkede yönetimin dünyayı Rusya-Çin ikilisine karşı bir savaşa sürüklemesinden endişe eden, eden e, yerel milli devletler e, bir operasyon yapıyor diye bir görüş var. Yani şöyle demek istiyorlar. E, bu küreselciler fazla oldular, çok güçlendiler. E, şeyleri demokratik yollarla veya öyle, öyle veya böyle rejimleri ele geçirdiler e, büyük ülkelerde.
Ve şimdi de e, şeye karşı e, Rusya ve Çin'e Çin'e karşı bir Üçüncü Dünya Savaşı hazırlığı yapıyorlar. Dünyayı bu tarafa doğru sürüklüyorlar. E, bu felaket karşısında e, İngiltere'nin derin devleti, Amerika Birleşik Devletleri'nin derin devleti, Japonya'nın derin devleti, her neyse dünyadaki o milli e, devlet düzenleri diyelim, bu küreselcilere karşı bir operasyon yapıyor diye bir görüş var. Bu biraz şeye benziyor. Hani e, belki aşina olan izleyicilerimiz vardır. Orta Çağ'da buna benzer bir şey yaşandı bu dünyada. E, o zamanlar e, şey vardı, Haçlı Seferleri e, sonrası atmosferde çok güçlenen Tapınak Şövalyeleri diye bir e, tarikat vardı. E, ya işte ne zamanlar on üç on dördüncü yüzyıllar gibi. E, bu tarikat e, bütün dünya üzerinde çok büyük bir güç haline gelmişti. E, buna karşı sadece haftalar süren, hatta günler süren bir operasyonla e, bu e, tapınak şövalyelerinin ileri gelenleri bir anda ortadan kaldırıldılar. Hem mal varlıklarına el kondu hem de e, şahıs olarak yani ortadan kaldırıldılar, öldürüldüler, yok, yok edildiler. Kaçan kurtuldu, öyle bir atmosfer oluştu. Kim düzenlemişti onu o zamanlar? E, işte Vatikan, hani papalık ve e, işte kraliyet aileleri, e, soylu aileler, e, bunların varlığından, güçlenmesinden rahatsız olan e, işte Fransa'daki, İtalya'daki, Almanya'daki, kısmen İspanya'daki soylular bu işi yapmışlardı ki adamlar İskoçya'ya, işte Polonya'ya falan kaçmak zorunda kalmışlardı. E, şeyin uzantıları, bu tarikatın uzantıları diyelim. Şimdi buna benzet, benzetiliyor. Deniyor ki e, küreselciler dünyayı ele geçiriyorlardı. Milli devletler operasyon yaptı. Bu bir görüş tabii. Yani e, bunun böyle olup olmadığını bilemiyoruz. Fakat taban tabana zıt bir başka görüş daha var. Deniyor ki tam aksine bir durum var aslında deniyor. E, küreselciler e, şeyi ele geçirdiler. Evet, buraya kadar hemfikiriz. E, belli e, noktaları ele geçirdiler. Kilit noktaları, hükümetleri ele geçirdiler ama başa getirdikleri adamlar e, hala e, o ülkelerin milli devletleriyle de belli bağlantıları olan kişiler. Atılmak istenen radikal adımlar milli devlet tarafla, devlet taraftarları tarafından durdurulduğu için e, aslında e, bu kişilere karşı yine küreselciler bir operasyon yapıyor. Gelecek olanlar da başkaları değil. Yine e, işte mesela Biden'ın yerine e, Harris gelecek, başkan yardımcısı geçer. İşte şeyin yerine, Boris Johnson'ın yerine aynı hükümetten birileri geçer. Japonya'da zaten bir hükümet değişikliği yok. Sadece hani olayın radikalleşmesiyle ilgili bir süreç e, tetiklenmiş olabilir deniyor. Küreselcilerin bir hamlesi deniyor ve onlar şimdi daha radikal isimleri getirecekler. O radikal isimler daha cesur hamlelerle Japonya, şey Çin ve Rusya'nın üzerine gidecekler ve gerekirse üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmak pahasına e, dünya düzenini kendi istedikleri şekle sokacaklar diye bir e, şey var, endişe var. Bu da diğer bir görüş. Şimdi bunlardan hangisinin daha doğru olduğunu e, önümüzdeki e, süreç içerisinde biz de bu kanaldan e, kendimizce yorumlamaya çalışacağız. Bu görüşlerden hangisi daha doğru diye e, çıktı diye e, sizlerle birlikte bu kanalda yapacağımız programlarda sohbetler e, yapacağız efendim. Şimdi biraz da şeye değinelim. E, peki bu süreç e, e, Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Türkiye'yi ve Türk dünyasını etkiler mi? Ya etkilemez olur mu? Muhakkak etkiler. Yani dünyada herkes etkileneceği gibi biz de etkileneceğiz ki biz hani bu işte deniyor ki Rusya ve Çin, bu Rusya ve Çin denen yerin tam orta yerinde e, ikisinin arasında Türk dünyası. Böyle bir e, şey düşünün. Çin'le Rusya'nın arasında kimler var? İşte Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, işte hep şey Türk şeyleri, devletleri yaşıyor ve etkilenme etkilenecekse en başta biz etkileneceğiz. Bunun bir takım şeyleri de var, emareleri de var. Ne gibi? İşte mesela deniyor ki işte bu Fethullahçı örgütün elebaşının durumunun Amerika'da ağırlaştığı söyleniyor. Sağlık sorunlarının bir anda ağırlaştığı söyleniyor. Yani insanın aklına tabii geliyor. Yani acaba son kullanım tarihi mi geçti ya da yeni bir plan mı e, başlatılıyor e, oralarda diye. Yine Türkiye'nin aniden Ermenistan'la yakınlaşmasını bir e, işte ve e, Rusya ile ilişkilerini de çeşitlenmesini diyelim. Hani e, ekonomik anlamda, e, siyasal anlamda, e, ticari e, bağlantılar anlamda e, bir kenara not etmek lazım. Şimdi Türk-Yunan ilişkilerinin de aniden gerildiğini görüyoruz. İşte haritalar uçuşuyor, Yunanlılar haritalar uçuş- gösteriyor. Biz e, Sayın Devlet Bahçeli üzerinden bir harita ülkü ocaklarında Yunanlıları ayağa kaldırdı. Böyle bir adeta hoplattı diyelim. Böyle bir e, harita e, çıktı. İşte denizlerdeki e, misak-ı milli gibi böyle çok e, Yunan tarafını iğreti edecek bir e, şeyle, e, sloganla ortaya konan bir harita bir anda e, gözüne sokuldu Yunanlıların ve burada e, bir Türk-Yunan e, çatışmasının sanki hani böyle ayak sesleri e, hissediliyor gibi. Yine Amerika'nın Suriye'de Rusya'ya karşı bir yeni cephe açma olasılığının arttığı ifade ediliyor. Yani sıkıştırmak anlamında ve Türkiye'nin de burada açmazları var biliyorsunuz. Ee, Türk ekonomisinin hem Arap sermayesi tarafından hem de Türk topraklarının Arap göçmenler tarafından adeta işgal edildiği gerçeğini de hatırlamak lazım. Onu da e, unutmamak lazım. Yine Kazakistan ve Özbekistan'da e, bu yıl içerisinde yaşanan e, işte hükümetleri sarsan olaylar, bunları e, bir kenara kaydetmek gerekiyor. Bu süreçlerin Türkiye'nin NATO'daki konumunu nasıl etkileyeceğini bir mütalaa etmek gerekiyor. Yani e, bunlar hep böyle e, zor sorular, e, cevaplanması zor ve aslında da e, sonuçları bakımından bizi e, nasıl etkiler diye endişe de duymamız gereken konular. Bir sonuç olarak da şöyle diyebiliriz. Her ne olacak bilmiyoruz ama bunu yaşayacağız, göreceğiz. Dünyada ne yaşanacaksa biz de bu dünyanın, bu dünyada soluk alıp veren insanlar ve bu dünyanın büyük milletlerinden birisi olarak Türk milleti ve onun temsil eden Türk devletleri bu süreçlerden muhakkak etkilenecektir. Biz de bu olayları ve gelişmeleri biraz önce söylediğim gibi Kısa Günün Hikayesi programlarımızda günü gününe değerlendirmeye çalışacağız. Ben e, bizi izleyen herkese teşekkür ediyorum. E, yine e, diyorum ki yüreği e, Atatürk milliyetçiliğiyle ve Türk dünyasıyla birlikte atan herkesi kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Ve e, programı kapatırken tabii ki her zaman olduğumuz gibi, her zaman olduğu gibi Türk dünyasıyla ilgili bir e, sıcacık kültürel e, videoyla sizlere veda ediyorum efendim. Yeniden görüşmek dileğiyle.
Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Karakalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Karakalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbekistan, Türkmenistan diye kurmuşlar. Özbekistan, Türkmenistan diye kurmuşlar. Ana yurdum Türkistan'ı bölüp koymuşlar. Ana yurdum Türkistan'ı bölüp koymuşlar. Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Karakalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur.